Ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci bölümden kaldık. Aynen, ikinci bölümdeyiz. Hatırlarsanız köyde köy bulmuştuk. Bir ev yapmıştım bir köyü. Burayı düzenledim biraz, kapı mapı. Sürpriz var, onu da söyleyeyim. Sürprizimizi göstereceğiz. Çok da iyi başlamıştık. 3 demir falan. Şimdi sürprizimi göstereceğim. Arkadaşlar bir de skinim yok. Neden yok bilmiyorum. Galiba kötü bir şey yaptım, yanlış bir şey yaptım. Onu düzelteceğim. Hemen kısa bir zaman sürede. Bura. Bura nere acaba? Ben kendim yaptım arkadaşlar. Kendim yaptım. İşte öyle güzel bir yer oldu ama nere bura? Bura tabii ki acaba nere? Kumsal Köy Muhtarlığı. Ben kurdum arkadaşlar. Başkanı da benim. Başkan da benim. Öyle. İşte kumsal saçma bir ad olabilir ama neden? Çünkü kumsal yani. Bu ne böyle? Kum. Kum, her yer kum. Kumsal Köy Muhtarlığı. Buraya da yazdım. Buraya işte böyle geldiğiniz zaman dinlenmek, sıralamak, sıra beklemek için. Muhtar Emircan ben. Böyle geçiyorum, oturuyorum. Sonra böyle isteyenlerin şeyini alıyorum. Öyle güzel bir, yani küçük bir yer yaptım. Çok da küçük değil. Şöyle işte bekleyebiliyorsun. Muhtarlık yaptım video dışındayken. Umarım beğenmişsinizdir. Üstüne fazla bir meşaleler koydum. Öyle yaptım arkadaşlar. Bu sefer ne yapacağız? Aslında hiçbir şey yapmama gerek bile yok. Çünkü buğdaylarımız var. Biraz madene inmek istiyorum. Kazmak istiyorum. Zaten bir kuyu kazıyorduk. Kuyu ölü, yani kuyunun içine etmiştik. Tahta kazma. Şunu alalım. Şunu alalım. Meşalemiz az var. Kılıç alalım. Çubuk alalım. Demir ekmek var. Alak. Şundan alak. Şunu ekeriz. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Buradan var mı bir şey? Buradan meşale var, alalım. Kömürümüz hiç yok. O zaman ne yapacağız?
Odun kömürü yapacağız. Odun kömüründen yapacağız arkadaşlar. Başka çare yok. Hatta şunların hepsini harcayalım. Şöyle koyalım. Bunlardan şimdi bir şey yaparız. Meşale. Lan. Eşşoğlu eşek. Sikerim git lan. Git. Lan defol. Lan geri zekalı sevime gidiyor. Pişti mi? Aa, yetmedi. Şey koyalım. Almadık mı lan? Böyle yok. Koy işte. Bir de şuna. Şunu da şöyle. Tamam. Şimdi bizim bir stick'imiz var. Tamam. Şunu köy. Şunu da. Öf, hadi. Mouse manyadı. Şöyle. 5 tane şunlar, şunlardan şey yapak. Stick. Şunlar bitmiş. Al. Al tamam. Bunlar yeter artık. 5 tane koy. Şey nerede? Stick koy. Tam tersi pardon. Heh. 27 tamam iyi. Güzel, hoş. Pişecek bir şey de yok. Zaten her şeyimiz tamam zaten de. Biz yine bir ayırak. Şöyle koy tamam. Ya bir girme bak abicim. Tüm köyü katlederim bak. Seni muhtarlığa şikayet ederim. Zaten muhtarım adam ol. Yemin ederim deşerim sen ya. <laughs> Şunları alak. Şunları alayım hemen. Yanlış yaptık. Bunu da yanlış yaptık. Ek. Çapa yapmadık. Boş ver. Ne çapası şimdi. Zaten kendiliğinden var. Güzel. Şöyle ekelim. Ektik. O bunlar da bayağı büyümüş. Kır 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 kır. Güzel. Hop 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 hop. Tohum düşmüş. Buğday düşmüş. Şuradakileri alalım.
Aslında köy bulmam kötü oldu denebilir. Niye? Çünkü iş yapacak iş kalmadı. Yani al sana çiftlik, her şey hazır. Tarımcılık, ekmişler, baştan başa. Her şey hazır ama bir yandan da işimize yarıyor. Ben uğraşmıyorum, ben sıkılmıyorum. Benim işime yarıyor bir yandan. Şimdi ne yapalım, ne yapalım edelim, ne yapalım acaba? Kazalım. Şu an benim mouse niye salaklaştı? Hiç anlamış değilim. Öyle aşağı hop. Kazalım. Şöyle bir maden bulmak istiyorum. Hiçbir kaynak yok. Maden bulursak çok güzel olur. Şuraları açmak istiyorum ama işte bir şey çıkmıyor. Tamam ya, kaz. Aşağı doğru kazalım. Hiç yana mana kazamam. Tamam. Kaz. Bir de demirimiz de var aslında da. Kömür mömür lazım. Elmas. Burayı ilk ben mi açtım lan? Allah Allah. Allah Allah. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Şöyle bir yapmak istiyorum. Hayır, atma onu. Atma onu. Kas. Hadi. Hadi. Çok yavaşsın. Altına kıymak istemiyorum. Ah demir. Oh. Aslında demir de alalım. Her şey gelsin işte. Ne varsa. Ya seninle uğraşamayacağım. Oh, çok da güzel kırıyorsun. Ben bir yukarı çıkayım hemen. Şeye gideyim, akşam da oluyor. Bura ne yapmışız biz böyle ya. Aynen, akşam da olmaya başlamış. Bir eve gidelim yatak. Ne yapacaktım?
Evime gireni vallahi deşerim bak. Adam olun, akıllı olun. Aklınız varsa bu eve girmeyin. Bu ev çok kötü şeyler. İçerikli ne yapacaktım? Table'ımız var. Ne yapacaktım? Ne yapacaktım? Taşımız da var. Şey yapalım. Şöyle yapalım bir. Ocak var. Ocağımız da var. Demirimizi almadık mı biz demir? Allah Allah. Allah Allah. Demir almadık mı biz? Tahtayla demir gelmiyor mu? Yo. Altınla kazdık. Allah'ım ya. Bir yatak da dur. Yatalım hemen. Allah Allah. Şu an şaşkın bir durum içerisindeyim. Abi ben hatırlıyorum kazdık ya. Allah Allah. Allah Allah. Bir de şuraya şey yapak ya. Şunu at, şunu ver. Hayır, şunu at, şunu ver. Hatta aynen bu ver. Şunu şöyle işaretleyek de unutmayak. Tamam. Şimdi ben burada demir kazdım. Lan nereye gitti bunlar? Götüme mi girdi? Abi görüyorsunuz siz de arkadaşlar. Videoyu izleyin. İzleyeceğim ben de. Gördüğünüz. Göreceksiniz. Ben o demir aldım demir ya. Allah Allah. Allah Allah. Şu an şaşırmış. Çok da şaşırmışım şu an. Şu an şaşkın. Şaşkın bir dille. Allah Allah. Allah Allah. Nasıl oluyor be abi? Be abi. Hah, dur. Alalım. Ah, şimdi geldi. Ama öncesinde ben kestik ya. Ya da tahta kılıç değil de altınla da kestik. Her ikisiyle de kestik. Burada da demir var.
Şu demiri koyalım. Bak demir var. Koymasak göremiyorduk. Bayağı da demir var. Oh. Sonra şuradan şöyle kazalık. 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 Hadi. Kaç dakika oldu acaba? Bir bakacağım. Kaç dakika oldu? Bakacağım hemen arkadaşlar. Şöyle hemen şunları da kazmak istiyorum. 12 dakika. Bitirir miyim acaba? Aynen. Biraz az sürsün. Sonra 2 saat atacağım. Da yapacağım da ve kömür güzel. Çok da güzel güzel. Kömür bol bol çıksın. Kömür. Kömür. Muhtancım. Gitme. Sana muhtancım. Hadi. Ah, hadi. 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 Kestim. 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 Kestim, böyle bir güzel de desen oldu. Bokta gibi desen. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Şurayı da kapa ya. Bir bok çıkacak. Buradan şöyle kazalım. İn. İn. Hadi be. Arkadaşlar Hexxit sezon 2 ne zaman gelecek hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ne bileyim, canım hiç istemiyor. Çekesim yok. Bunu devam ettirmek istiyorum. O yüzden fazla yani uzun sürebilir gelmeyebilir bayağı. Abonelik sayımız 50 oldu galiba. Çok teşekkür istiyorum. Yani teşekkür ediyorum. Çok da sevindim. Güzel bir haber. Yani çok da mutluyum. Like atmayı da unutmayın. İyi, şu çakıllardan nefret ediyorum ya. Nefret, nefret. Nefret ötesi nefret.
Keseyim ki sonra bir daha aşağı bela olmasınlar. Düşüyor biliyorsunuz. Zaten o da gitti. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Allah'ım. Oha, kırıldı ya. Kırıldı ya. Çakıl. Al. Koy. Sonra şurayı kapat. Niye topladığımı bilmiyorum. Kapat. Tamam. Buradan aşağı kazacağız. Ama şeyimiz yok tabii ki. Öf. Heh. Allah'ım, nefret ettim çakıllardan. Hadi, hadi, hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım. Far Cry'da çekeceğim ama arkadaşlar sorunlar var. Minecraft'ı daha çok istiyorum. Neden bilmiyorum. Hep söylüyorum bunu. Çekeceğim ama söylüyorum. Hep de Minecraft Minecraft olmaz. Çekeceğim. Hunger Games çektim. Şu an atacağım mı bilmiyorum. Kaybettim. Çok pis. Yani şeye düştüm. Kaybettim. Şu an hüzünlüyüm. Hatta koy lan. Kömüre de siktir et. Tam biz böyle geldik. Şunun altına da koy. Uçarız gideriz buradan. Sonra şuradan aşağıdan kömürler var. Şunu şöyle koymak istiyorum. Bunu böyle kazacağız. Sonra o burada bayağı var. Ay ay, onu kır, onu kır. Şuraya koy. Koy. Şimdi bir yukarı çıkacağız. Çıkmak istiyorum da kömür bitmiyor. Kömür. Allah Allah. Allah Allah. Ulan almak da istiyorum ama bir yandan bir yanım almamak, bir yanım alma diyor. Bir yanım al diyor. Bir yanım alma diyor. Bir yanım al diyor. Ben de aldım. Ne yapayım? Tahta kazma da bitecek. Bitirelim bari. Taş toplayalım. Bitti. Yoksa muradına eremezdim. Muradıma.
Kaçıncı kattayız lan? Bayağı inmişiz. F3 50. Bayağı bayağı inmişiz. Kaç dakika olmuş hemen bakıyorum. 18 dakika. Aynen, bir yukarı çıkalım, bitireceğim. Arkadaşlar. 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 Şöyle de koy. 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 Koyma öyle, koyma. Öyle koyma öyle. Yanında balta yok mu hiç? Allah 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 Allah. Ne ara büyüdünüz krallar? Ya da ben bunları almadım. Ya da aldım ya da şunları aldım, bunları aldım çünkü evet bunları aldım. Yok, bilmiyorum. Şimdi koy bunu buraya. Al bunu. Şimdi kaç tane demir var? 9. Şimdi bunu buraya koy. Yarısını buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Tamam. Onlar pişe dursun. Biz çakılımız var. Kakıl, çakıl koy. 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 Şey, stick var mı? Stick yok. Bir şey yapalım. Blok, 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 blok. Şey yapalım. Çubuk. Stick adını unuttum. Taş. Şöyle. Tamam. Kaç dakika olmuş? 19 dakika. Tamam. Arkadaşlar bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Görüşmek üzere.